Kaliteyi sevdiklerini gördüm ve bunlara da bu ürünü, bu markayı buraya getirebileceğimizi hissediyoruz. Çünkü dünkü görüşmelerimizin birçoğunda bizde bayilik görüşmeleri yapıldı.
Harika.
İki gün önce mağaza ziyaretlerinde de görüştük ve hatta dün 7 tane mağazası olan biriyle inşallah yarın tekrar bir görüşmemiz olacak. 12 tane mağazası olan onunla da yarın bir görüşmemiz olacak.
İnşallah.
Yani cuma günümüz yoğun geçecek görüşmelerle alakalı.
O halde kıymetli izleyenlerimiz ne diyoruz? Markamız Morven ve yakında ETİYOPYA pazarında.
İnşallah.
Wendimoch, Ehtoch.
Yani şunu söyleyeyim, bir ay veya 2 ay sonra tekrar geleceğim. Çünkü burada bir potansiyel olduğunu görüyorum.
Sizlere hayırlı, bereketli, güzel pazarlar ve işler diliyoruz.
Bütün fuardaki katılan arkadaşlarımıza onlara hayırlı bereketli işler diliyorum.
Ayrıca fuara katılan tüm kardeşlerimize de aynı dilekleri.
Ve bu pazara bir defa geldi de çekip gitmesinler, tekrar tekrar gelmelerini öneriyorum.
İnşallah diyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Çünkü önemli bir pazar. Yani yaklaşık 30 Afrika ülkesini gezen biriyim ama çok farklı bir ülke.
Sizin yorumlarınız bizler için çok güzel, değerli ve tecrübe niteliğinde olacaktır.
Burada fuar organizasyonu yapan Utku Bey'e, WCIR formuna ve çalışan ve hizmet veren herkese teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. WCR.
Morven'in bayrağını ve Türk bayrağını ETİYOPYA bayrağıyla beraber dalgalandıracağımıza inanıyorum.
İnşallah.
Çünkü 40 yıldır hikayeli ürün üreten bir firmayız.
Emin olun ben de son olarak şunu diyorum. ETİYOPYA olarak ve Türkiye dostluğu ve kardeşliği olarak bu pazarda sizlere ETİYOPYA halkımızın destek vereceğine inanıyorum. Sizlere canı gönülden hayırlı, güzel işler diliyorum. Ayrıca ne diyorum ve ne istiyorum? İnşallah yakın zamanda yatırımcı olarak da buraya bir firma kurmayı Rabbim sizlere nasip etsin diyorum.
Evet, evet, şu üç bayrağı bir arada inşallah dalgalandıracağımıza inanıyorum.
Teşekkür ediyorum.
Yani çünkü evet, bu yani buna kesinlikle inanıyorum, onu görüyorum çünkü.
ETİYOPYA halkımız da bizler de sizlere bu konuda destek vereceğiz inşallah.
Ahmet abi sana da teşekkür ediyorum.
İnşallah diyorum. Ben teşekkür ediyorum.
Sıcakkanlı ve sevecen bir insansınız. Sizinle ilk defa 2-3 gün önce tanıştım ama sanki 40 yıldır sizinle tanışıyormuşum gibi bir sıcak şeyinizi gördüm.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Dostluğumuz inşallah devam eder.
Daim ve baki olsun inşallah. Güzel abim. Allah razı olsun.
Şu